Matta yirmi birinci bölüm. Yeruşalim'e yaklaşıp Zeytin Dağı'nın yamacındaki Beytfaci köyüne geldiklerinde İsa iki öğrencisini önden gönderdi. Onlara
Karşınızdaki köye gidin.
dedi.
Hemen orada bağlı bir dişi eşek ve yanında bir sıpa bulacaksınız. Onları çözüp bana getirin. Size bir şey diyen olursa, Rabbin bunlara ihtiyacı var, hemen geri gönderecek dersiniz.
Bu olay peygamber aracılığıyla bildirilen şu söz yerine gelsin diye oldu.
Siyon kızına deyin ki, işte alçak gönüllü kralın eşeğe, evet sıpaya, eşek yavrusuna binmiş sana geliyor.
Öğrenciler gidip İsa'nın kendilerine buyurduğu gibi yaptılar. Eşekle sıpayı getirip üzerlerine giysilerini yaydılar, İsa sıpaya bindi. Halkın büyük bir bölümü giysilerini yolun üzerine serdi. Bazıları da ağaçlardan dal kesip yola seriyordu. Önden giden ve arkadan gelen kalabalıklar şöyle bağırıyorlardı.
Davut oğluna Hozana! Rabbin adıyla gelene övgüler olsun! En yücelerde Hozana!
İsa Yeruşalim'e girdiği zaman bütün kent
Bu kimdir?
diyerek çalkandı. Kalabalıklar
Bu Celile'nin Nasıra kentinden Peygamber İsa'dır.
diyordu. İsa tapınağın avlusuna girerek oradaki bütün alıcı ve satıcıları dışarı kovdu. Para bozanların masalarını, güvercin satanların sehpalarını devirdi. Onlara şöyle dedi.
Evime dua evi denecek diye yazılmıştır. Ama siz onu haydut inine çevirdiniz.
İsa tapınaktayken kendisine gelen kör ve kötürümleri iyileştirdi. Ne var ki başkâhinlerle din bilginleri onun yarattığı harikaları ve tapınakta
Davutoğlu'na Hozanna!
diye bağıran çocukları görünce öfkelendiler. İsa'ya
Bunların ne söylediğini duyuyor musun?
diye sordular.
Duyuyorum.
Dedi İsa.
Siz şu sözü hiç okumadınız mı? Küçük çocukların ve emziktekilerin dudaklarından kendine övgüler döktürdün.
İsa onları bırakıp kentten çıktı. Beytanya'ya dönüp geceyi orada geçirdi. İsa sabah erkenden kente dönerken acıkmıştı. Yol kenarında gördüğü bir incir ağacına yaklaştı. Ağaçta yapraktan başka bir şey bulamayınca ağaca
Artık sonsuza dek sende meyve yetişmesin.
dedi. İncir ağacı o anda kurudu. Öğrenciler bunu görünce şaşkına döndüler.
İncir ağacı birdenbire nasıl kurudu?
Diye sordular. İsa onlara şu karşılığı verdi.
Size doğrusunu söyleyeyim.
Eğer imanınız olur da kuşku duymazsanız, yalnız incir ağacına olanı yapmakla kalmazsınız. Şu dağa kalk denize atıl derseniz, dediğiniz olacaktır. İmanla dua ederseniz, dilediğiniz her şeyi alırsınız.
İsa tapınağa girmiş öğretiyordu. Bu sırada başkâhinler ve halkın ileri gelenleri onun yanına gelerek
Bunları hangi yetkiyle yapıyorsun? Bu yetkiyi sana kim verdi?
diye sordular. İsa onlara şu karşılığı verdi.
Ben de size bir soru soracağım. Bana yanıt verirseniz, ben de size bunları hangi yetkiyle yaptığımı söylerim. Yahya'nın vaftiz etme yetkisi nereden geldi? Tanrı'dan mı, insanlardan mı?
Bunu aralarında şöyle tartışmaya başladılar.
Tanrı'dan dersek bize öyleyse ona niçin inanmadınız diyecek. Yok eğer insanlardan dersek halkın tepkisinden korkuyoruz. Çünkü herkes Yahya'yı peygamber sayıyor.
İsa'ya
Bilmiyoruz.
diye yanıt verdiler. İsa
Ben de size bunları hangi yetkiyle yaptığımı söylemeyeceğim.
dedi
Ama şuna ne dersiniz? Bir adamın iki oğlu vardı. Adam birincisine gidip, "Oğlum, git bugün bağda çalış," dedi. Oğlu, "Gitmem," dedi. Ama sonra pişman olup gitti. Adam ikinci oğluna gidip aynı şeyi söyledi. O, "Olur efendim," dedi ama gitmedi. İkisinden hangisi babasının isteğini yerine getirmiş oldu?
Birincisi.
diye karşılık verdiler. İsa da onlara
Size doğrusunu söyleyeyim. Vergi görevlileriyle fahişeler, Tanrı'nın egemenliğine sizden önce giriyorlar.
dedi.
Yahya size doğruluk yolunu göstermeye geldi, ona inanmadınız. Oysa vergi görevlileriyle fahişeler ona inandılar. Siz bunu gördükten sonra bile pişman olup ona inanmadınız. Bir benzetme daha dinleyin. Toprak sahibi bir adam bağ dikti, çevresini çitle çevirdi, üzüm sıkma çukuru kazdı, bir de bekçi kulesi yaptı. Sonra bağı bağcılara kiralayıp yolculuğa çıktı. Bağ bozumu yaklaşınca üründen kendisine düşeni almaları için kölelerini bağcılara yolladı. Bağcılar adamın kölelerini yakaladı, birini dövdü, birini öldürdü, ötekini de taşladı. Bağ sahibi bu kez ilkinden daha çok sayıda köle yolladı. Bağcılar bunlara da aynı şeyi yaptılar. Sonunda bağ sahibi, oğlumu sayarlar diyerek bağcılara onu yolladı.
Ama bağcılar adamın oğlunu görünce birbirlerine, mirasçı bu, gelin onu öldürüp mirasına konalım dediler. Böylece onu yakaladılar, bağdan atıp öldürdüler. Bu durumda bağın sahibi geldiği zaman bağcılara ne yapacak?
İsa'ya şu karşılığı verdiler.
Bu korkunç adamları korkunç bir şekilde yok edecek. Bağı da ürününü kendisine zamanında verecek olan başka bağcılara kiralayacak.
İsa onlara şunu sordu.
Kutsal yazılarda şu sözleri hiç okumadınız mı? Yapıcıların reddettiği taş, işte köşenin baş taşı oldu. Rabbin işidir bu. Gözümüzde harika bir iş. Bu nedenle size şunu söyleyeyim. Tanrı'nın egemenliği sizden alınacak ve bunun ürünlerini yetiştiren bir ulusa verilecek. Bu taşın üzerine düşen paramparça olacak. Taş da kimin üzerine düşerse onu ezip toz edecek.
Başkâhinler ve Ferisiler İsa'nın anlattığı benzetmeleri duyunca bunları kendileri için söylediğini anladılar. Onu tutuklamak istedilerse de halkın tepkisinden korktular. Çünkü halk onu peygamber sayıyordu.